Merhaba arkadaşlar. Ben Çetin Köse. Çetin Köse ile Maden ve Altına Yolculuk kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir kaya dibinde çalışma yapacağız. Bu kayayı manivela ile yerinden oynatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu şekilde derelerde, akarsularda gördüğünüz zaman kaya diplerine dikkat edin. Bu şekilde çalışmalarda birikim taşın altında, kayanın altında birikim olmuş olabilir. Yani şansınız artık, kısmetinize bakalım, deneyeceğiz. En son burayı temizledikten sonra sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir deneme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu yatırmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, taşın altını besleyerek öbür tarafa yatırmaya çalışacağız. Evet. Ya Allah, bismillah. Yok, daha işliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun dibini temizleyeceğiz. Sonucu hep beraber göreceğiz. Tamam.
Kapatayım mı?
Kapat.